Merhaba, ben İş Portföy Yönetimi Çoklu Varlık Bölümü Kıdemli Portföy Yöneticisi Toygar Sekmen. Robofon, varlık dağılım algoritmalarını kullanarak yatırım stratejisi oluşturan belirli risk hedefli fon ailesinin adıdır. Yatırımcıların risk tercihlerine uygun fonu belirleyebilmeleri için 3 farklı Robofon bulunmaktadır. Bunlar Robofon temkinli değişken fon, Robofon dengeli değişken fon ve Robofon atak değişken fondur. Yurt içi ve yurt dışı hisse senedi ve borçlanma araçları ile döviz, altın ve diğer emtia piyasalarındaki son 5 yıllık veriler analiz edilmektedir. Analiz edilen bu veriler portföy yöneticilerinin gelecek bir dönem beklentileriyle birleştirilir. İş portföy uzmanlığı ile oluşturulan finansal modeller kullanılarak fona uygun varlık dağılımı oluşturulur. Robofonlar değişken fon sınıfında olduklarından neredeyse tüm yatırım araçlarına yatırım yapabilmektedirler. Fonların yatırım stratejisi fonun risk değeri hedefine uygun optimum varlık dağılımı ile fon portföyünü oluşturmaktır. Fonlar aktif olarak yönetilmekte olup içindeki kıymetler yapılan modellemeye bağlı olarak değişmektedir. Özel ve kamu sektörü borçlanma araçlarına TL ve döviz cinsinden yatırım yapan robofonlar ters repo, borsa para piyasası ve mevduat ile de getiri elde etmektedir. Aynı zamanda BIST 30 döviz ve altın VİOP kontratlarına da yatırım yaparak risk seviyelerine uygun getiriyi sağlamaya çalışmaktadır. Bunun yanında yabancı hisse senedi fonlarına yatırım yaparak bu piyasalardaki getiriden de faydalanmaktadır. Varlık dağılımı minimum ayda bir olmak üzere piyasa koşullarına bağlı olarak gözden geçirilmekte ve değiştirilmektedir. Fonların karşılaştırma ölçütü yoktur, eşik değeri bulunmaktadır. Robofon temkinli değişken fon eşik değeri BIST KYD 1 aylık mevduat artı %1. Robofon dengeli değişken fon eşik değeri BIST KYD 1 aylık mevduat artı %1,5 olarak belirlenmiştir. Robofon atak değişken fonda ise eşik değer olarak BIST KYD 1 aylık mevduat artı %2 kullanılmaktadır. Temkinli değişken fon getirisinde etkili olan en önemli nokta piyasa faiz seviyeleri olarak ön plana çıkmaktadır. Dengeli değişken fonda ise bunun yanında hisse senedi, döviz ve altın piyasa koşullarının etkisi artmaktadır. Atak değişken fonda ise hisse senedi, döviz ve altın piyasası hareketleri getiriye yoğun etki etmektedir. 2021 yılında Robofon temkinli değişken fon %23,09 net getiri yaratırken Robofon dengeli değişken fon %42,06, Robofon atak değişken fon ise %51,46 net getiri sağlamıştır. İş portföy uzman portföy yönetim kadrosu, piyasa beklentileri ve iş portföy uzmanlığında oluşturulan modeller ile belirlenen varlık dağılımları robofonları piyasadaki benzer fonlardan ayrıştırmaktadır.
Robofonlar yatırım danışmanlığını fon bünyesinde bulundurduğundan sık sık piyasayı takip edemeyen, piyasa getiri ve beklentilerine devamlı olarak kontrol edemeyen müşterilere uygun fonlarımızdır. Temkinli fonun risk seviyesi 1-2, dengeli fonun risk seviyesi 3-4, atak fonun risk seviyesi 4-5 aralığında değişmektedir. Aslında yatırımcılarımız bir yatırım kararı alırken bilmeleri gereken en önemli şey hangi risk grubunda olduklarıdır. Bu sebeple İş Portföy web sitesine ve İşte Fon uygulamamıza 7 sorudan oluşan bir risk profili anketi ekledik. Bu anket ile yatırımcılar risk profilini öğrenebilirler. Kendi risk grubuna uygun olan Robofonumuza yatırım yapabilirler. Robofonlar risk seviyesine uygun getiriyi orta ve uzun vadede hedeflediğinden 6 ay ila 1 yıl arasında fonda kalmak uygun olacaktır. Her 3 robofonda da saat 13.30 öncesi verilen alım talimatları gün sonunda oluşacak fiyat üzerinden ertesi iş günü, 13.30 sonrası veya tatil günlerinde verilen alım talimatları ise ertesi iş günü sonunda oluşacak fiyat üzerinden ikinci iş günü gerçekleştirilir. Temkinli değişken fonda saat 13.30 öncesi verilen satım talimatları gün sonunda oluşacak fiyat üzerinden ertesi iş günü, 13.30 sonrası veya tatil günlerinde verilen satım talimatları ise ertesi iş günü sonunda oluşacak fiyat üzerinden ikinci iş günü gerçekleştirilir. Dengeli ve atak değişken fonlarda ise saat 13.30 öncesi verilen satım talimatları gün sonunda oluşacak fiyat üzerinden ikinci iş günü, 13.30 sonrası veya tatil günlerinde verilen satım talimatları ise ertesi iş günü sonunda oluşacak fiyat üzerinden üçüncü iş günü gerçekleştirilir. Fonlarımızı İş Bankası ve İş Yatırım üzerinden satın alabilirsiniz. Ya da TEFAS'a üye tüm aracı kurum ve bankalar üzerinden fonlarımızı satın alabilirsiniz. Bunun yanında web sitemize yeni eklenen fon almak istiyorum butonundan da yararlanabilirsiniz.